15. soru. Bir televizyon kanalında 24 saat boyunca yayınlanacak programların sürelerine göre dağılımını ve yayın sırası aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu daire grafiğine uygun 24 saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki bir tablo oluşturulacaktır. Verilenlere göre Atasporlarımız adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir? 24 saat 360 derecelik daire diliminde gösterildiğinde arkadaşlar 360'ı 24'e böldüğümüzde her bir saate 15 derece olduğunu buluruz. Şimdi 15 derecelik kısımlar o zaman arkadaşlar 1 saat olacak. Bakın burası 1 saat, burası 2 saat, burası 3 saat, 3 saat, 2 saat, burası 4 saat, 1 saat, 4 saat, 1 saat ve 3 saat şeklinde çıkar. Şimdi sırasıyla programı dolduralım. El emeği göz nuru arkadaşlar. Birinci sıradaydı bakın. Bunun süresi o zaman 2 saat olacak. Yani 08 ile 10 arasında olacaktır. Bundan sonra başarının sırrı geliyor. Bakın iki sırada. Burası arkadaşlar 1 saatte. O zaman 10 ile 11 saatleri arasında olacaktır. Anadolu'da lezzet durakları. Şurası arkadaşlar 3 saatlik dilim. Burası da 11'den başlayacak. 14'e kadar devam edecektir. Piramitlerin gizemi de arkadaşlar o zaman 14'ten başlayacak. Burası da 1 saat sürecekti. 15'te bitecektir. Çanakkale Destanı 15'te başlayacak. Bakın o da 4 saat sürüyormuş. O zaman 19'da bitecektir. Sonra atasporlarımız 19'da başlayacaktır. Burası da arkadaşlar 1 saatlik bir programmış. 20'de bitecektir. O halde doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci soru. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiği ile gösterilmiştir. Kareli zeminde verilen sütun grafiklerinden hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Daire grafiğine baktığımızda hikayenin merkez açısı verilmemiş. Şimdi 120 ile 90'ı topladığımızda 210 buluruz. 360'tan 210'u çıkardığımızda 150 derece olarak hikayenin merkez açısını bulmuş oluruz. Şimdi 90, 120 ve 150 bulduk. Bunlar 30'un katlarıdır arkadaşlar. 30'a böldüğümüzde şiiri 3 kat, romanı 4 kat, hikayeyi de 5 kat olarak bulabiliriz. A şıkkına baktığımızda şiirin 3 birim, hikayenin 5 birim, romanın da 4 birim olduğu görülmektedir. Dolayısıyla daire grafiğine uygun olan sütun grafiği A şıkkıdır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. 13. soru. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan toplam 60 gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiği ile aşağıda gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır. Bu lokantada 3 farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam 5 gram tuz tüketmiştir. Buna göre bu müşterinin yediği yemekler aşağıdakilerden hangisidir?
Daire grafiğine baktığımızda 60 gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı verilmiş. 60'ı 360'a oranladığımızda 60 bölü 360 1 bölü 6 yapar. Köfte 90 derece ile gösterilmiş. 90'ı 6'ya böldüğümüzde 15 gram tuz köftede vardır. 72'yi 6'ya böldüğümüzde 12 gram tuz çorbada bulunacak. 48'i 6'ya böldüğümüzde 8 gram tuz pilavda bulunacak. 60'ı 6'ya böldüğümüzde 10 gram tuz musakkada. 36'yı 6'ya böldüğümüzde 6 gram tuz makarnada. 54'ü 6'ya böldüğümüzde de 9 gram tuz taze fasulyede bulunacaktır. Sütun grafiğine baktığımızda çorbadan 10 porsiyon varmış. Çorbaların toplam 12 gram tuz vardı. 12'yi 10'a böldüğümüzde bir porsiyon çorbada 1.2 gram tuz vardır. Pilavlarda da 8 gram olarak bulmuştuk. 4 porsiyon pilav varmış. 8'i 4'e böldüğümüzde bir porsiyon pilavda 2 gram tuz vardır. Musakkalarda 10 gram bulmuştuk. 4 porsiyon musakka varmış. Onu 4'e böldüğümüzde 2,5 olarak buluruz musakkadaki tuz miktarını. Makarnalara bakalım. Makarnaları 6 gram bulmuştuk toplam. 5 porsiyon vardı. 6'yı 5'e böldüğümüzde 1.2 gram olur. Bir porsiyon makarnadaki tuz miktarı. Taze fasulyeyi 9 gram olarak bulmuştuk tuzları. Bu da arkadaşlar 6 porsiyonmuş. 9'u 6'ya böldüğümüzde 1,5 gram olarak buluruz taze fasulyenin porsiyonundaki tuz miktarını. Köfteleri 15 gram olarak bulmuştuk köftelerdeki tuz miktarını. 10 porsiyon varmış. 15'i de 10'a böldüğümüzde köftelerde de 1,5 gram tuz vardır. Şimdi bir müşteri 3 çeşit yemiş ve 5 gram tuz tüketmiş. Şıklara bakalım hangisi olabilir? Çorba, pilav, musakka. Çorbayı 1.2 bulmuştuk. Pilavı da 2 bulmuştuk. Musakkayı da 2,5 bulmuştuk. Bu üçünü topladığımızda arkadaşlar 2, 4, 5.7 çıkar. 5 olmadığı için A şıkkı değildir. B şıkkına bakalım. Pilav, musakka, köfte denmiş. Pilav 2, musakkayı 2,5 bulduk. 4,5 yaptı. 1,5 daha ilave ettiğimizde arkadaşlar bu 6 gram yaptı. Bu da olmadı. C şıkkına bakalım. Çorba, musakka, makarna denmiş. Çorba 1.2 idi. Musakkayı 2,5 bulmuştuk. Bir de makarna ilave edelim buna. 1.2. Bunları topladığımızda 1, 3, 4.9 yapar arkadaşlar. Bu da olmadı. Gelelim D şıkkına. Pilav, taze fasulye, köfte denmiş. Pilav 2 gramdı. Taze fasulyeyi 1,5 bulduk. 3,5 yaptı. Köfte var bir de. 1,5 da bu arkadaşlar. Bakın topladığımızda 5 yaptı. O halde doğru cevabımız D şıkkıdır. 20. soru.
Bir okulun Ordu iline düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edilebilecek yerlerle ilgili yalnız bir tercihte bulunmuştur. Bu anketin sonuçları sütun grafiği ile ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarının dağılımı daire grafiği ile aşağıda gösterilmiştir. Ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarının ziyaret etmek istedikleri yere göre dağılımları aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Yukarıda verilenlere göre Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Sütun grafiğinde ziyaret etmek istedikleri yerlere göre öğrenci sayıları verilmişti. Bu öğrenci sayılarını topladığımızda arkadaşlar toplam öğrenci sayısını buluruz. İşte Yason Burnu 30 öğrenci, Ulugöl 15 öğrenci, Kaya Mezarları 10 öğrenci, Boztepe'yi de 5 öğrenci tercih etmiş. Bunları topladığımızda 60 buluruz. Şimdi 60 öğrenciyi 360 derecelik daire dilimine dağıttığımızda bakın arkadaşlar 60'a 360 1 bölü 6 oranı var. O halde bu 60 öğrenci, kız öğrenciler bakın 150 derece ile gösterilmiş. 150'nin 6'da 1'i arkadaşlar 25 yapar. 25 öğrenci buradadır. O zaman geriye kalan 35 öğrenci de erkek öğrenciler olacaktır. Altta verilen daire grafiklerini incelediğimizde birincide Yasanburnu'na gitmek isteyen kız ve erkek öğrencinin dağılımı verilmiş. Sütun grafiğinden Yasanburnu'na 30 öğrencinin gitmek istediğini görmekteyiz. 30'u 360'a oranladığımızda 1 bölü 12 oranını buluruz. Kızların merkez açısı 144 verilmiş. 144'ü 12'ye böldüğümüzde 12 tane demek ki kız öğrenci olacak. 30'dan da 12'yi çıkardığımızda 18 tane de erkek öğrenci olacaktır. Şimdi ikinci grafiğe baktığımızda Ulugöl'e gitmek isteyenler sütun grafiğinden Ulugöl'ü 15 olarak görmekteyiz. Şimdi 15'i 360'a oranladığımızda 1 bölü 24 buluruz. Şimdi kız öğrencilerin merkez açısı 216 derece verilmiş. 216'yı 24'e böldüğümüzde kız öğrenci sayısını 9 olarak buluruz. 15'ten de 9'u çıkardığımızda erkek öğrencileri 6 olarak buluruz. Gelelim kaya mezarlarına gitmek isteyen sütun grafiğine baktığımızda kaya mezarlarına gitmek isteyen 10 öğrenci vardı. 10'u 360'a oranladığımızda 1 bölü 36 buluruz. Şimdi kız öğrencilerin merkez açısı 108 derece. 108'i arkadaşlar 36'ya böldüğümüzde 3 tane kız öğrenci buluruz. Şimdi 10'dan da 3'ü çıkardığımızda 7 tane erkek öğrenci buluruz. Şimdi erkekleri topladığımız arkadaşlar bakın 18 tane Yasonburnu vardı. 6 tane Ulugöl vardı. 7 tane de kaya mezarları oldu. Bu toplam 31 yapar. 35'ten 31'i çıkardığımızda Boztepe'ye gitmek isteyen erkek öğrenci sayısını 4 olarak buluruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
17. soru. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmıştır. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Satılmayan biletlerin toplam ücreti 15.000 TL olduğuna göre bu maç için satışa çıkarılan bilet sayısı kaçtır? Daire grafiğine baktığımızda A bloğun merkez açısının verilmediğini görüyoruz. Burası arkadaşlar diğerlerini toplayıp 360'tan çıkardığımızda 30 derece olarak buluruz. Şimdi bunların hepsi bakın 30'un katı olduğuna göre 30'a böldüğümüzde A'ya 1 kat, B'ye 2 kat, C'ye 4 kat, B'ye de 5 kat diyebiliriz. Bunları topladığımızda da arkadaşlar toplam 12 kat yapar. Şimdi bir katı bulmaya çalışalım. Şimdi toplam satılmayan biletlerin ücreti 15.000 TL'ymiş. Şimdi A bloğa biz bir kat demiştik. Buradaki bilet ücreti 20 olduğuna göre buradaki ücret 20 kat yapar. B blokta da arkadaşlar 2 kat demiştik. Burası 40 kat yapar. C blokta 4 kattı. Bu da 40 kat yapar. D blokta 5 kattı. Burası da 50 kat yapar. Şimdi bunları topladığımızda 150 kat buluruz. Bu 15.000'e eşitse 15.000'i 150'ye böldüğümüzde bir katı 100 olarak buluruz. Şimdi bir kat 100 ise arkadaşlar bakın daire grafiğine 12 kat demiştik. O zaman burası 12 ile 100'ü çarptığımızda 1200 olarak buluruz. Demek ki satılmayan biletler toplam 1200 taneymiş. Şimdi satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmış. Demek ki satılmayan %20'dir. Yani hangi sayının %20'si o zaman 1200'dür. Buradan satışa çıkarılan bilet sayılarını arkadaşlar bakın 20 ile 100 sadeleşir 5 olur. 5 ile de 1200'ü çarptığımızda 6000 olarak buluruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 20. soru. Bir elektronik eşya mağazasında 2019 ve 2020 yıllarında satılan K, L ve M marka televizyon sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Bu mağazada 2020 yılında satılan L marka televizyon sayısı 2019 yılına göre 25 azalırken M marka televizyon sayısı 40 artmıştır. Buna göre 2019 yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır? 2019 yılında satılan toplam televizyon sayısına X adet, 2020 yılında satılan toplam televizyon sayısına da Y adet diyelim. Şimdi 2019 yılındaki L marka televizyon sayısını bulmamız için arkadaşlar bakın 90 derece olarak verilmiş. 90 360'ın 4'te 1'i olduğu için L marka televizyon sayısı X bölü 4 olur.
2020 yılına baktığımızda gene L 90 derece olarak verilmiş. Burada da L marka televizyon sayısını Y bölü 4 olarak buluruz. Şimdi 2020'de arkadaşlar 25 adet azalmış. Demek ki X bölü 4'ten Y bölü 4'ü çıkardığımızda 25 oluyormuş. Bu işlemi yaptığımızda X eksi Y'yi 100 olarak buluruz. Buradan X eşittir 100 artı Y şeklinde bulunur. M marka televizyonların sayısına bakalım arkadaşlar. 2019 yılında 120 derece ile gösterilmiş. O halde 120 360'ın 3'te 1'i olduğuna göre X bölü 3 adettir 2019 yılında. 2020 yılında da 180 derece ile gösterilmiş. 180 de 360'ın yarısı olduğuna göre buradaki M markaların adedi de Y bölü 2'dir. Şimdi bu arkadaşlar 40 adet artmış 2020 yılında. O zaman şöyle olacaktır bu. X bölü 3 eşittir Y bölü 2 eksi 40 olmalıdır. Bu işlemi yaptığımız arkadaşlar X bölü 3'ü bu tarafa, 40'ı da bu tarafa geçirelim. 40 artı olarak geçer. Diğer tarafta da Y bölü 2 eksi X bölü 3 olur. Payda eşitlediğimizde burası 240 olur. Burası da 3y eksi 2x olarak bulunur. Şimdi biz x'i 100 artı y bulmuştuk. Yerine yazalım. 240 eşittir 3y eksi 2 tane 100 artı y olacak. Şimdi bu 2'yi dağıtalım. 3y eksi 200 eksi 2y olur. Burada da 240 var. 2y'den 3y'den 2'ye çıktığında y kalır. 200'de diğer tarafa attığımızda y'yi 440 olarak buluruz. Şimdi y 440 ise x bundan 100 fazlaydı. X de 540 olacaktır. Şimdi bakın burası 540 bulduk. Şimdi K'nin merkez açısını bulalım arkadaşlar. 120 ile 90'ı topladık. 210. 360'tan çıkardığımızda 150 derece olur. Şimdi 360 da 150 derece ise arkadaşlar 540 adet televizyonun kaç tanesi K markadır? Böyle bir orantı kurduğumuzda içler dışlar çarptığımızda X'i 540 çarpı 150 bölü 360 yaptığımızda 225 olarak buluruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 9. soruda arkadaşlar muzlu ve çilekli süt miktarları bakın burada verilmiş. Muzlu süt 120, o zaman çilekli süt de 240 derecedir. Şimdi muzlu sütler bir katken çilekli sütler iki katmış. Şimdi muzlu sütlerdeki aroma miktarı bakın burada 4 birim verilmiş. Buna 4 kat diyelim. Çilekli sütlerde de 3 birim verilmiş. Buna da 3 kat diyelim. Bize bir kutu muzlu sütteki muz aromasının bir kutu çilekli sütteki çilek aromasına oranı kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar toplam kullanılan muz aroması 4K. Bunu X'e böleceğiz. 4 katı X'e böleceğiz. Bu bir kutu muzdaki aromadır. Çilekli aromaların toplamı 3 kattı. Bunu da 2x'e böleceğiz. Burada da bir kutu çilekteki aromayı bulacağız. Şimdi bölme işlemi yaparken birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılırdı. Bakın şöyle olacak. 4 kat bölü x çarpı 2x bölü 3 kat. Buradan şu x'ler ve k'ler gider. Yukarıda 4 ve 2 var. 8 olur çarpınca. Aşağıda da 3 var. O zaman 8 bölü 3 çıkacak. Oranımız doğru cevap D.